Narin'in odasındayız. Yusufçuk da yeni uyandı. Arka taraf biraz dağınık. Daha toplamadım. Tülünü astıktan sonra. Merhaba, ben yeni uyandım. Güç masamı koydum. Şimdi ütü yapacağız. Tamam mı? Yusufçuk. Hava çok güzel. Camımızı kapatalım ama esiyor biraz.
Hı?
Bunu buna takacağız.
Yusuf. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Ay merhaba.
Güneş geliyor.
Nasılsınız canlar? İyisinizdir inşallah. Ay bu, bunları bugün mü? Yok.
Onu tülü asmıştım da.
Ha, tülü asmıştı.
Hmm.
Çizme yapmışlar, boyamışlar.
Şimdi yeni tül, yeni tülü. Nereye? Nereye? Otursana.
Ha, yeni tüle asma. Asacağım mı?
Niye asmayayım? Güzel şeyler.
Güzel şeyler de yırtılmasın.
Asacak oraya.
Hatıra olarak anaokulunun şeyleri kalsın dosyanın içinde.
İşte yırtılmasın diye oraya güzel şeyleri asıyorum.
He. Çünkü unutulup gidiliyor. Azıcık genç kız oldu mu gösterirsin. Kendi bakar.
Hepsi dosyada zaten.
Anaokulu çizimlerim der. Bilmem bir şeyler bir şeyler der işte. <laughs> Sen bunları ütüleyeceksin.
Hı hı.
Ben diktim de. Dedim sen de ütüle Esra.
Bizim sanki şey hiç yıkanmamış gibi.
Ne?
Kaan bir şey arıyor.
Ne?
Kaan bir şey arıyor.
Ha, Kaan bir şey isteyecek herhalde. Gel Kaan.
Bebeği sevmeye geldim.
Hem bana ütülü diyor, kendi ütülüyor.
He?
Bebeği.
Bebeği sevemezsin, bebek hasta çünkü.
Efendim?
Maalesef.
Bebek çok hasta.
Hmm, o yüzden kimseye elletmiyoruz.
Öksürüyor, yine hava veriyoruz. Annen ne yapıyor?
Evet oturuyor.
Hmm.
Annen seni çağırıyor.
Ne oldu anne? Tamam.
Yok, ellemeyeceğim, tamam. Şimdi hem de yeni uyandı, şimdi mama yedireceğim.
Selam.
Selam verdin. Tamam.
Ben bunu ters.
Hasta olmasa seversin. Biraz rahatsız ya.
Yeni uyandı bir
Hmm,
Ha, o yüzden.
de.
Tam da şansıma denk geldi.
Ay nasıl bakıyor bebeğim benim ya. Canım benim ya.
Yiyeceğim onu.
He, uzaktan seviyoruz, ne yapalım?
Yakından ben seviyorum çünkü devamlı yanındayım ya.
Normal.
He. Dayanamam ben çünkü.
Biz de gidecektik tam.
Nereye?
Yengeme.
Dayına.
Aha.
Vay. Bugün okulu yok muydu senin?
Yok, ben el ayak hastalığına yakalanmıştım.
Ne hastalığına?
El ayak.
O ne be?
El ayak.
Hastalığına.
Aha.
Vücutta kırmızı kırmızı çıkıyor ya.
He.
İki tane virüsün birleşmesine neden oluyormuş işte.
He.
Ona yakalandım.
Tedavi oluyorsun. Bir hafta zaten okul yok. Tatile girdiniz.
Evet. Bir de pazar, per, pazar çıktı işte o da.
Hmm.
Boğazım problem geliyor.
No, tedavi ne ol yavrum?
Ondan, ondan iki tane aldım.
He.
Çarşamba gününe bir gün kala o gün çıktı.
He.
O şeyle baktık.
Hay yavrum.
Her gün bir şey oldu. Yani.
Düzelirsin, düzelirsin. Bir şey yok onda.
Zaten düzeldi.
He.
Zaten bulaşma süreci geçti. İlk üç gün.
Şey mi bu? Ayağındakiler mi?
Yok. Göstereyim mi?
He. Oo, kızamık gibi. Çiçek gibi baksana.
Ben Hayır, bende çok çıktı.
Kaşımış işte.
Ne?
Ne yemeyeceksin?
Bilmem.
Ya vermedi mi doktor diyet?
Yemeğiyle alakası değil ya. O ayak, ayak hastalıkları çocuk, çocuklar çıkıyor.
Başka mı o?
Benek benek oluyor. Sanki kızamıkmış gibi oluyor.
Hmm.
Benim her yerimde var. Saçımdan ağzımın içinde, ağzımın içinde bile var.
Doktor neydi? Belirli yaştan sonra gider kalmaz demiştir.
Hayır. Bir haftada geçiyor.
Yo o
Yok yok öyle de tamamen gitmesi için.
Beş gün.
Bir daha çıkmaması.
kız yaşı yok onun. Hemen kayboluyor.
Yok mu?
Ha?
Yok yok.
Hmm.
Yaşıyor. Bir kere geçirdikten sonra daha geçirmiyorsun.
Annem şimdi bilmediği için. <laughs>
Hmm. İyi. Hani aslında diyorlar ya yedi yaşından sonra bitiyor.
Yok yok, onunla aslında farklı bir şey canım.
Hı.
Aslında gitmiyor. Sen yedi yaşta.
Gitmedi. Almina on yaşında hala çocuğa hava takıyor annesi.
Yani. Yani.
Gitmedi, o da gitmedi.
Ben de mesela takıyorum.
He?
Ha, o da, onda da var.
Sen de hava takıyorsun değil mi?
Ay ilk ilk ikiye kadar taktım
Ya.
Yok yok.
ben ilk ikiye kadar, üçe kadar.
O kalıcı kalıyor vücutta.
Hmm. Almina'ya hava veriyorlar. Geçenlerde çok öksürüyormuş. Yine hava vermiş annesi.
Mecbur.
Ay mecbur vallahi, her şey mecbur. Bu oda da bayağı bir tıkış tıkış ha.
Ne yapalım?
Yapacak bir şey yok.
Geniş odamız da vardı. Biz çıkış çıkış yapmayalım mı dedik yani.
<laughs>
Sare nerede?
Sare okulda o.
Okulda bugün siyahları giydiler.
Okul vardı, şey oda vardı da biz mi şey
Bugün
Ben bir haftadır gitmiyorum pazartesiden.
yapmadık?
sabah kalktı mı dokuzu beş geçe saygı duruşu yaptık.
Aynen, ben direkt kalktım.
Hı.
Ben zaten yedide
Yusuf.
Ben zaten yedide, ben aslında alt, ben altıda kalkıyorum.
Kalkmışsındır.
Kendim alarm
Kalkmışsın.
Okula gidiyorsun ya.
kurmadan kalkıyorum.
Ee,
Bende bir şey var.
ne?
dört yaşından beri hep altıda kalkıyorum.
He. Maşallah.
Artık işe de gidersin <laughs> altıda babanla.
Alarm kurmam gerekmiyor.
Allah he, baban gibi sen de çalışkansın zaten.
<laughs>
Hayır, babam alarm kuruyor sürekli.
He?
Babamın alarmı var. Babam sürekli alarm kuruyor.
Ha, senin alarmın beynin.
Yo, ben direkt kalkıyorum. Ben böyle bir kere kalkınca hiç kalkamıyorum.
Ne annem, neye gülüyorsun? Fıs fıs yapıyorsun yana gülüyor.
Ha, aynen.
Neye gülüyorsun annem? Bak sana hava veriyorlar ya fıs fıs. Bak perdeye de veriyor tüle.
Ya.
O, onu sen takabiliyorsun değil mi orada?
Şey takarız ya, şey olsun, merdiven olduktan sonra takarız.
Aha, bende de öyle bir şey var işte.
Merdiven olduktan sonra ben de takarım kızım.
Anne nasıl takayım ben?
Az.
Benim boyum yetmiyor ki.
Aslında hava alma, hava almamanın bir taktiği var.
Ha, merdiven.
O yaştan sonra direkt kesti bende.
Değil mi?
Aynen. Geceleri on beş dakika camı açıyorsun. iki üç gün yaptın ama her şeyi keseceksin.
Hmm.
En falan direkt keseceksin. Geceleri on beş dakika, yirmi beş dakika per camı açacaksın,
Ne?
Hmm.
Doktor.
kapatacaksın.
Bizim doktor buraya gelmiş.
Kış olsun, kırmızı da olsun.
<laughs>
Öyle.
Biz zaten devamlı açık camlarımız, kapılarımız hava alıyor.
Öyle ol. Ama her şeyi kes.
Kesiyorum her şeyi zaten.
Kes her şeyi anne.
Ekmeği kesiyorum.
Kese kese yapıyor.
Bıçakla patatesleri kesiyorum, soğanları kesiyorum. <laughs>
Hava hayır, hava, hava veriyorsan diyorum.
Kese kese.
He, hava veriyorsam hava veriyorum. Ben herkese gaz veriyorum, hava veriyorum.
Ya bebeğe hava veriyorsunuz ya makineyle, onu diyorum.
He, he, tamam.
Şimdi küçük, ona bir şey yapamayız.
Yok, yattığı yerde camı açın on beş dakika, sonra kapatın akşam uyurken.
Hava aldır diyor her şeyi. He. Öyle yapıyoruz zaten.
Ay şimdi, şimdi kapattım zaten.
Oy bak neler öğrenmiş. Neler öğrenmiş. Yerim seni ya. Yerim seni ya. Sen biz gülücükler mi atıyorsun oradan bize? Görüyor musun hareketi?
Yusuf.
O zaman aşağıdan merdiven mi
Alkış.
Kameraman Yusuf.
getireceğiz? En çok korktuğum olay.
Evet.
Kırık merdiveni mi, sağlam merdiveni mi onu da anlayamadım.
İşte
Vallahi hangisini sen getir bari.
getiririm ben.
Ha.
Hem diyor ki kendini ütüle diyor. Sonra ütüye geçiyor. Sonra asarsın diyor. Arkadaş yapacağım işe niye karışıyorlar?
Her şey var.
Ben her şeyi söylerim. Ben
Söylüyorsun, icraat lazım. Söylemekle iş olmuyor.
olmaz. Ben kaynanayım. Ben konuşurum. Şey yaptım, hamur yoğurdum da.
Hamuru da beceremiyor zaten. Ben de beceremiyorum.
<laughs> Ben hamur dostayım demedim hiçbir zaman.
Zaten ellemeyeceğim.
Ben acemiyim. Becerebildiğim kadar, açabildiğim kadar elimle melimle açıyorum yine. Bir tepsi, he, yok yok, büyütüyorum onu.
Elinle açacağım. <laughs> Elinle ayağını açacak artık.
Yok, ayağımla açacağım.
Büyütüyorum onu. Ama yine de yapıyorum tat. Nasıl oluyor tadı? Yunus ne diyor? Anne çok güzel olmuş. Bir daha yap.
İster o.
He.
Seviyor öyle şeyleri.
Sen sevmiyor musun? Yok sana. Hamur mamur yok sana.
Çok sert olan şeyleri dişim kesmiyor.
Niye yaşlandın mı sen?
Dün de acı bir şey yapmış. Vallahi midem.
Ay söyle söyle. Ispanağın bir tasını ayırdım. Hepsini yemek yapmadım. Akşam girdim. Ispanak he, hastanedeyken işte çocuğu yemeğini yedirdikten sonra ıspanağın içine bir tane kuru soğan rendeledim.
Biz yokken, biz hastanedeyken
Maydanoz, dereotu, kuru soğan, ee, iki yumurta, un, bayat ekmek, tuzunu da attım. Biberini fazla kaçırmışım. Onu iyicene yoğurdum köfte gibi.
yaktın bizi.
Topak topak yaptım, tepsiye dizdim. Yanmaz kağıt serdim. Verdim fırına. Bir tepsi çıktı zaten.
Biraz acıyı fazla kaçırmış.
Çoğunu ben yedim o yüzden.
Ben yiyemedim.
Çünkü zaten kendime niyetlenmiştim.
Hep kendi yapıyor, görüyor musunuz?
Ha, ben kendime yapıyorum.
Tarih şöyle yazıyorum.
<laughs> Ama yemeğini size yaptım. Ne var, yemeğini yeseydiniz siz de. Köfteyi de yediniz ama acı macı demediniz.
Zorla yedik.
Tarih şöyle yazıyorum.
Ben bilmem. <laughs> Yediniz mi yediniz.
Bu evde kaç kişi yaşıyorsak ona göre yapman gerekiyor. Acını da sonra kat.
Acımı sonra katamam. Acım taze çünkü.
Yazıyorum.
Ne yazıyor?
Acı yok.
Acı var. Acılar var hayatta yaşadığımız sürece. Ne kadar e, gülüyorsak o kadar ağlarız. Ağlamakla gülmek kardeş olduğu gibi. Yoksa insanlığından utanır insan. Güleceksin de ağlayacaksın da.
İnsanlığımdan utanıyorum. Hiç ağlamadım. Fena mı diyor
Sen ağlamıyorsun pek kolay kolay.
Niye ağlayayım? Tövbe tövbe.
Arada bir ağla. Gö
Ağlayacak yer var, ağlamayacak yer var.
A- arada bir ağla. Ben mesela otururum ağlarım hüngür hüngür. Çok çabuk ağlayan biriyim.
Ya çabuk ağlayan biriyim ama yeri geldi mi ağlanır, yeri gelmedi ağlamaz.
Ne?
Boş yere de ağlanmaz yani.
Hadi hadi. Çenen çalışıyor. Biraz elin çalışsın.
Tamam sen, sen de çalış.
Aa, ben hamur yoğurdum. Bir saat sonra onu küçük küçük açarım.
Çok işler yapmış. Sare'yi almaya gideceksin.
Ee, Sare'yle şey yaparız.
Unutma.
Sıra sıra götürün.
Yaparız. O dinlensin biraz. Kapattım üstünü.
Ya bir hafta tatil zaten.
Evet.
Bir hafta molaya girdik.
Evet.
Ay terledim yemin ederim.
Olsun, dinlensinler çocuklar, terlemezler işte ise.
Evet şimdi merdiveni almaya gideyim de görüşürüz.